Yarışması. Minişler yemek yeme yarışması. Ha. Uyanın. Ne oldu?
Bu saatte ne işimiz var? Aa!
<laughs> Eminim ki sen benden daha önce koca bir tabak salça yiyemezsin.
Ben yerim. O zaman yarışma düzenleyelim.
Olur, yarına hazır ol.
Tamam. O zaman herkesi de bu yarışmaya çağıralım. Ve yemek yarışması. Nyam, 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 nyam. Kim yedi acaba?
Şekercik.
Abla. Ne yani? Ben yenildim mi?
Evet.
Ya. Yuhuu! Yuhuu!
Tamam, tamam.
<laughs> Sizin en büyük hayranınızım. Bana imza verir misiniz? Aa.
Kağıdın var mı yanında?
Evet.
Nerede?
Aa, durun hemen alayım.
Burada mı?
Evet burada lütfen. Teşekkür ederim. Ben de imza alabilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Başka istiyor mu?
Ben başka isteyen var mı? Yok.
Tamam.
Yay!
Bebek minişler fotoğraf çekilmek istiyorsa çekilebilir.
Olur.
Diyor mu?
Evet, hadi hazır olun. Durun bir dakika. Geliyor, geliyor. Bir dakika. Hadi gelin, hadi, hadi. Hadi, hadi. Hadi gelin.
Tamam çocuklar.
Hadi beraber söyleyelim.
Abone
Abone olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Yuhuu! 5 aboneye çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yuhuu!
Beğenmeyi de unutmayın.
5 aboneye çok teşekkürler.